Ee, herkese tekrardan selam. Biraz giriş uzun sürmüş olabilir çünkü sesi kapattım, sesi ayarladım. Bir dakika bakayım video açık mı? Açık. Ee, öncelikle hoş geldiniz. Bugün alt lane'de helcurt oynayacağım. Red almayacağım. Benim için sıkıntı olacak. Bizim adamlar ilk kanı verdi. Çok güzel. Bilmiyorum, bu kadar kötü oynamazsın üç mid'de. Bir de Hylos'la ilk kanı nasıl veriyor ben hiç anlamış değilim. Hylos yani bu. Çok saçma. Ee, bizim buff'ımızı da aldılar. Redsiz helcurt oynayacağım, biraz sıkıntı olacak. Bakalım ee, ne yapabileceğim. Çok dikkatli oynamam lazım. Bizim midde bayağı kötü oynuyorlar. Silvana buraya geldi. Aslında bunun arkası var mı şu an emin değilim. Çok güzel. Arkası yokmuş. Bu adam niye bana saldırdı ki? Ben anlamadım. Ee, önce farmı alayım. Üstte Chou var. Bizim üç girdik bu arada. Mahir üstte Terizla oynuyor. <clears throat> Ekrem de Atlas oynuyor. Güzel. Silvana beni burada kesemez zaten. Hemen bir vape daha atacağım. Ondan sonra base atacağım. Manam bitti. Şu an neredeler bilmiyorum. O yüzden şu çimende durayım. Ee, güzel middeler. Silvana biraz daha açılsın. Arkadaşlar manam şey mana bitti. Görüyorsunuz şu an kesiyordum onu. Ee, bunun olacağını biliyordum. Keşke dalmasaydım. En azından ultim gitmezdi. <clears throat> Manam bitti ya. Çok şanslı herif. Bizim adamlar midde çok kötü oynuyor bu arada. Çok iyisin Mahir. <clears throat> Kesersin onu. İlhamı var. Güzel. Bruno bu arada ilham girmiş. Saçma bir şekilde. Herhalde yanındaki Digi'ye güvendi. <clears throat> Ee, oyun çok sıkıntılı. Bizim üç mid şu anda çok kötü oynuyor. Aşırı kötü oynuyorlar. Ben bir de red almıyorum üstüne. Red'i ben alacağım ilerleyen zamanlarda çünkü böyle olmaz. <clears throat> Onlara kalırsa yandık. Yok yok, şu anda altta iyiyim ben.
Ee, bu arada öldü bu. Bay bay. Ee, bu kuleyi alabilir miyim? <clears throat> Bilmiyorum. Tamam, güzel, aldım ben burayı. Hemen turtle yapacağım. Adamlar buff'ta. Bakayım Bruno oradaysa girdim. Tamam. <clears throat> Report şu. Okey. Şu A F K mı? Hayır, oynuyor. Çok iyi abi. Hemen ben turtle'ı aldım free bir şekilde. Red'i de ben alacağım. A D C'ye salmam Red'i artık. Çünkü hiçbir işe yaramıyor. Ee, taşıyacak olan kişi benim. Red'i mecbur alacağım yani. sıfır iki oynuyorsun, bir boka yaramazsın. Daha. Sonra beni geri düşürürsün. Alacağım. Hiç boşuna geri çekil atma. Alacağım yani. Beni geri düşürürsün. Turtle'ı da aldım zaten. Ee, yanıma Ekrem geldi. Şu anda buraya gelmene gerek yok. Git mid'e. Mid'e git kanka. Silvan'ı zaten beni kesemiyor teke tekte. Ee, artık mid'e oynayacağım. Zaten alt kuleyi aldım. Aslında bunu kesebiliriz. Kanka dal. Çok iyi. Ee, hemen alt kuleyi açalım. Devam devam gel. <clears throat> Ee, erken biterse eğer bir de gaz videosu, gazsın videosu eklerim. Aslında altı bir tur daha ben içseydim çok güzel olabilirdi de. Neyse, A D C içsin. A D C bu arada ölecek orada şimdi arkadaşlar. Umarım ölmez. Geliyorum Mahir üstte. Oynarız. Adamda ilham var zaten. Nereye kaçacak? Kule de yok orada. Ee, ultime yirmi saniye var. Ne yapacağım hakkında bir fikrim yok. Güzel. Ee, bilerek Bruno'ya gittim. Zaten Digi ölecekti. Hemen şu kuleyi tutacağım. Arkadaşlar Helcurt çok güçlü. Helcurt salmayın karşıya sakın. Yani bir de A D C il-, ilham girmiş. Yanındaki Digi'ye güvenip. Bizim A D C buff'ı ölüyordu. Ee, şu anda hepsini teklerim. Gel bir turtle alalım ona. Güzel, Mahir de dört sıfır oynuyor. Daha ölmez zaten o. <clears throat> Ben de kolay kolay ölmem diye düşünüyorum. Ee, aslında onu kesebilirdik de. Uf, çok kötü kaçırdım ya. Tamam, öldü. Taşımı kullanmak istemedim.
Tamam, o da öldü. Güzel. Ee, bunu da keserim. Lan ne oldu? Flame shot attı. <clears throat> Ee, mavim çıktı. Digi de burada doğdu. Bam. <clears throat> Şu maviyi alacağım. Çık şuradan. Sal şunu bana. Yani tanım üç girip tanımadığımız insanlara mid verince böyle oluyor arkadaşlar. Eğer üç veya iki giriyorsanız mid'i vermeyin. Kesinlikle vermeyin çünkü hani eğer taşıyacak heronuz yoksa yenilirsiniz o maçı. Şu an bende helcurt olmasaydı bitmişti oyun. Çünkü bizimkiler midde çok düştü. <clears throat> Ee, Red'i alacağım, öyle gideceğim. Bizim A D C bir üç mü oynuyor? Aynen. Güzel kill aldı. Ee, hemen şu red'i alayım. Şu anda bam. ikide iki var burada. Güzel. <clears throat> Mahir kardeşim. Geldim yardıma kardeşim. Hemen şöyle şuradan bir red alayım. <laughs> Ee, <clears throat> şuradan V biteceğim. Gelen olursa öldür, ölür büyük ihtimal. Ama olmaz diye düşünüyorum. Bakalım. Ee, Turtle almayacağım. Lord olsun. Alırsam çok güçlü olurum da. Gerek yok. <clears throat> Girme Turtle'a. Girme. Bak alma Turtle, alma. <clears throat> Ya arkadaşlar işte böyle dinlemiyor. Ya bırak Lord olsun bitsin işte hemen. <clears throat> Ben almasını bilmiyor muydum yani? Sen ne yapıyorsun Çuğ? Ne yapıyorsun kardeşim? Lan tanklasana. Bam. Ah be. Ölmedi. Keşke bende kalsaydı. Ee, Bruno öldü büyük ihtimal. Güzel. ikide iki. <clears throat> Hemen mid kulesini iteceğim. Farm yok, güzel. Sur verdiler. Hemen diğer oyuna geçeceğim. Ee, Herkese tekrardan selam.
Bir dahaki maç.
Ee, tekrardan hoş geldiniz. Ee, ikinci maçta Gusion oynayacağım. <clears throat> Karşımda Chang'e ve Lolita var. Kufra da verdik. Adamlara kötü oldu ya. Bakalım nasıl olacak. İlk önce Akdeniz. Gel ilk önce Akdeniz. <clears throat> Hemen hızlı hızlı alalım. Aslında red'e gidebilirdim de.
Ee, riske gerek yok. Hemen buff'ımı alayım. <clears throat> Yanımda Valir var. Kolay kolay düşmeyiz diye düşünüyorum şu anda. Ee, yağmacı baltası çıkacağım çünkü çok hasar yerim. Ee, şu ormanımı alacağım çünkü onlar da şu ormanı alacak. Kanka çık işte oradan. Cık. Lan dört değilim, çıksana. Hmm. Çık çık çık. Kanka çık işte ya. Cık. Of, beni geri düşürüyorsun bak böyle yapa yapa. Bu arada sola girdim ve öldüm yani. Kaçışım yok buradan. İmkanı yok. Tamam, güzel. Öyle bir şey yapacağımı düşünemedi o arkadaş benim. Galiba. Ee, hemen aslında büyü direnci botu çıksam daha mı mantıklı olur diye düşünüyorum ama gerek de yok ya. Ben bence esrarlı botlar çıkayım çünkü hasarım yetmeyebilir çok. Ee, Jav ölme, Jav ölme. Geldim oraya. Geldim oraya kardeşim. Lan sal işte kili sal. Güzel. Ee, hemen e, şeyi çıkacağım. Ya zaten Telle çıktıktan sonra rahat rahat girebilirim. Ee, alta gideceğim. Abi midle uğraşmamanız lazım ama Franco gelmiş. Hmm, güzel. İkidir dodge'luyor benim <clears throat> birinci skill'i. Ee, üste gideceğim. Aslında bir tur daha kesebilirdik de. Red de vardı. Adamların buff'ını da alabilirdim. Franco güzel çekti ama. Ee, A D C'ye gideceğim de düşer mi düşmez mi emin değilim. Bekle, kendini gösterme Valir. Atlayacak bak çimende. Ee, Chang'e ile Lolita roam atamıyorlar şu anda. Pasif kaldılar biraz. Franco çek be.
Çok güzel abi. Burayı düşürdük. Ee, bir turtle alırsak on numara olur. Franco'nun buraya gelmesi çok çok iyi oldu. Aşırı iyi oldu. Adamlar Turtle'da. Hmm. O Bruno çaldı Turtle lan. Çok iyisin be. Helal. Ee, bu arada öldüler. Bunu da keserim diye düşünüyorum ama hmm, saf bastı. Bruno ora şeyi nasıl çaldı Turtle'ı ya? Çok garip. Çençin Çenç mi çektin lan? Cık, görmedim kanka ya. Kusuruma bakma. Uu, Çençin canı çok az. Ya bunun yavaşlatması var ya. Aşırı tilt ya. Üste gidelim, canları çok az. Kufra şu anda buradan geliyor. Hadi abi öl. Çok iyisin. Bruno da altta Badang'ı kesti. Güzel oyun oldu da öldüm muhtemelen. Jav, at şunu lan. Çok iyi. Hemen base'imi atayım. Karşı taraf çok kötü oynadı ya yalnız. Başlarda iyi oynadılar ama. Ee, bir tane aslında ben orman item'ı tamamlayacağım. Çünkü hasar yememem gerekiyor. Ee, Franco'yu kovalıyor gördüm. Güzel. Bruno onların buff'ını aldı. Chen şu anda çok geri düştü. Tamam, gerek yok, girmeyeceğim. Ee, güzel. Ee, Chang'e yedi level kalmış. Daha artık bir şey yapamaz. Uuu, Franco'nun zinciri tam yanından geçti yalnız. Kesebilir miyim? Bir tane daha vurursanız onu keserim. Tamam, güzel. Hemen şuradan can fullemem lazım. Ee, yengeci alayım. Ee, kutsal kristal çıktıktan sonra artık bayağı hasar veririm. Geliyorum bir dakika. Geldim geldim geldim. Kaçma, sakın kaçma. Çok iyi. Ya Valir aşırı bozuk. Adamlar Valir'in yüzünden şey yapamadı. Bize giremiyorlar yani. Lolita olsun, Çenç olsun giremiyor.
Ee, çok iyisin. Safını aldı. Normalde çekmişti. Hemen şuradan alta gideceğim. Çok hasar yedim kulelerden. Aslında orada o tarafta olmuş olsaydım büyük ihtimal keserdim. Hadi Bruno çek şunu. Bizim e, Franco bayağı gerçekten iyi çekiyor yalnız. <laughs> Dedim ve attığı yere bak. Pişman etti lan beni. Kule altı girsem ölür müyüm acaba? Ee, üste gideceğim. Bu oyun da çok hızlı geçti ya. Aşırı hızlı geçti bu oyunda. Adamlar çok hatalı oynadı. Turtle'ı çaldırdılar. Bana çok kill verdiler üstüne. Ee, şeyin safı yok. Bruno çık hasar yeme. Bruno öldü mü orada? Çok hasar yedi aynen. Ee, buff'ımı alayım. Şuradan buff çıktı. Benim de mavim bitmiş. Bana salarsan sevinirim. Kanka salsana. Cık, neden böyle yapıyorsunuz? Bu arada sola girdim arkadaşlar. <clears throat> Buff'ı niye aldı anlamadım. Ee, güzel Bruno bir kill daha aldı. Bruno çok vuruyor. Öldü. Of, bayağı iyi vuruyor var ya, ölmemiş Bruno. Aşırı bir hasarı var şu anda. Ee, son adamı da ben tekleyeyim bari. A D C mi kaldı? Farmla birlikte keserim sanırım. Hmm, tutmadı. <clears throat> Ölmek istemiyorum ya. Bakayım. Bitti galiba. Oyun çok hızlı bitti. Ee, hemen şöyle bir hasarıma bakayım. Karşı taraf çok sattı. Gerçekten çok yanlış oynadılar. Yani zaten Turtle'ın çalındığında anlamıştım yenileceklerini. <clears throat> Ee, şöyle bir hasarıma bakayım. Aslında M V P benim olmam <laughs> lazımdı da çok takmıyorum. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.